Üçüncü videomuzdan herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün flüt nasıl tutulur ve birinci oktav sesleri nasıl basılır flüt üzerinde, onları anlatacağım sizlere. Daha önceden araştıran arkadaşlarım biliyordur. Flüt notaları sol anahtarı ile gösterilir. Yani sol anahtarını okur. Ve flüt, klasik bir flüt do notası ile başlar. Şurada gösteriyorum şu an. Porta üzerindeki birinci oktav seslerini. Kalın do ile başlar. Şu bölüme biliyorsunuz kuyruk diyorduk. İngilizcesi foot joint. Burada 1, 2, 3 tane tuş var. Bunun harici profesyonel flütlerde altta 1, üstte 3 olmak üzere 4 tane tuş var. Onda da en kalın nota Si oluyor. Ama biz klasik flütlerden bahsedeceğiz. Klasik flütlerde en kalın nota Do oluyor. Şimdi flüt nasıl tutulur? Onu gösterelim. Klasik tutuştan bahsedeceğim. Do majör gamı üzerinde. Ondan sonra da notalara, birinci oktav notalara bakacağız. Üstten sol işaret parmağımız, üstten sayarsak 1, 2. İkinciye basıyoruz. Arkada görüyorsunuz iki tane. Bir üstte var, bir de altta. Alttakine basıyoruz. Sol orta parmağımız 1, 2 atladık. Şuraya. Bir altına sol yüzük parmağımız. Şimdi sağ ele geçtik. Sağ elde bakıyorsunuz sol yüzük parmağımdan 1, 2, 3. Bir altına orta parmağımız, onun bir altına yüzük parmağımız ve şurada görüyorsunuz 1, 2, 3 tane tuş var. Sağdaki üst tuş basılı olacak halde, yani bir şekilde altı destekleyip üstte de basarsanız daha iyi olur. Eğer hava kaçırıyorsa bu şekilde sıkıntı yaşamazsanız. Klasik tutuş pozisyonumuz bu. Bu şekilde kapattığımızda flüt bize en kalın do'yu verir. Birinci oktav seslerimize gelelim. Bu pozisyonu unutmayalım. Hepsini kapattık. Bu şekilde üflediğimizde kalın do sesimizi aldık. Serçe parmağımızı kaldırıyoruz. Tutuş pozisyonunda sadece serçe parmağımız açık. Bu şekilde Re'yi alırız. Şundan da bahsedeyim. Flüt nota düzeni tampere sistem olarak düzenlenmiştir. Yani tampere sistem, şöyle anlatayım. Yarım ses aralıklarıyla oluşan ses dizisi olarak adlandırabiliriz. Batı sesler diye de adlandıranlar var. Yani batı seslerden kasıt. Şimdi biz Türk müziğinde komalı sesler dediğimiz ara sesleri kullanıyoruz. Flütün düzeni komalı sesler olmayacak şekilde do, do diyez, re, mi bemol, mi'den Diğer do'ya kadar düşünün. Yarım ses, yarım ses, yarım ses olarak gider. Ve gördüğünüz şurayı da notaları anlatmadan da tekrardan anlatayım. Flüt üzerindeki her tuşun açılması, her bir tuşun açılması yarım sese tekabül eder. Yani ben do kapalıyken bir tane bir tane açmak, şu ikisini kapatıyoruz demiştik. Serçe parmağın ucunu kaldırıyoruz. Bu kapalı kalıyor, bu açık kalıyor. Do diyez, yarım ses inceltilmiş. Bir tane daha tuş açıldı mı re. Bir tane daha açıldı mı mi bemol. Bu şekilde gider. Şimdi tekrardan notalara gelelim. Ne demiştik? Hepsini kapatıp üflediğimizde do olarak kalın do sesini alırız. Bu arada bunu yerleştirirken flütte delik ile tuşların aynı hizaya getirilip bir altındaki tuşta bastığımız tuşlar onun hizasında devam edecek şekilde genelde flüt birleştirilir. Ama sizin serçe parmağınız biraz kısadır ya da hani üfleme şekliniz belki sizin kendi fiziksel yapınıza göre değişebilir. Ona göre de siz hangi pozisyonda rahat ediyorsanız o şekilde tutabilirsiniz. Ama en ideal şekli bu. Onu da söyleyelim. Hepsini kapattık. Do. Bir tane açtık. Yani bir taneden kastım serçe parmağımızı kaldırdık. Tutuş pozisyonunda hepsi kapalı. Re. Şimdi buraya dikkat edelim. Bir tane daha kaldırdığımızda mi sesini alacağız. Fakat daha sonra burada bakın kuyrukta ilk tuş. Aslında bu mi bemol tuşu. Buna basılı tutuyoruz. Buna basılı tutmamızın sebebi birincisi entonasyon, ikincisi denge. Yani flütü hem daha dengeli tutuyoruz hem entonasyon olarak, ton frekansı olarak daha temiz temiz bir ses yakalıyoruz. Yani şimdi Re'den Mi'ye geçerken bunu kaldırdık. Yüzük parmağımızı kaldırdık. Serçe parmağımız Mi bemol tuşuna basıyor. Şu tuş. Şimdi ilk başta bunda zorlanabilirsiniz. Bunda zorlanan arkadaşlarım için de ufak bir egzersiz aslında evde yaparlarsa iyi olur. Mümkünse metronomunuz varsa tik tak tik tak yapabildiğiniz en hızlı şekilde, temiz olarak yapabildiğiniz en hızlı şekilde başlayın. Atıyorum en hızlı şekilde şu şekilde yapabiliyorum ben.
Bunu daha da alıştıkça hızlandıra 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 gidin. Ondan sonra zaten bunda pratik kazanacaksınız. Ne demiştik? Mi'de kalmıştık. Devam edelim. Serçe parmağımız bundan sonraki birinci oktav için özellikle. İkinci oktavda da öyle oluyor ama şu an birinci oktav anlattığımız için. Birinci oktav seslerde tümünde basılı kalacak. Yani ben Re'den Mi'ye geçtim. Mi'den sonra artık benim serçe parmağım Mi bemol tuşuna basılı. Onu aklınızda tutun. Belli bir süre sonra zaten alışkanlık haline getiriyorsunuz. Mi'den Fa'ya geçerken orta parmağımızı kaldırdık. Diğerleri kapalı. Bir tane daha kaldırdık. Sol. Sadece sol el komple kapalı. Sağ elde de serçe parmağım basık. Yüzük parmağımı kaldırdım. Ne oluyor? La. Sadece işaret parmağım, orta parmağım, yani arka kapalı. Önde işaret parmak, orta parmak. Sağ elde de serçe parmak. Bunu zaten kaldırmıyorduk. Onu unutun. Sol elde baş parmak, işaret yüzük. La. Burasını biliyorsunuz artık. Bir tane daha kaldırdık. Si. Birinci oktavımız zaten. Şimdi burada arkayı da kaldırdığımız zaman do'yu elde ederiz. Hani bir oktav do'dan si'ye kadar. Yani do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye bir alışkanlık elde etmiş olabiliriz. Ama o ikinci do, ikinci oktavın do'su aslında. Onu da gösterelim hazır yeri gelmişken. Arka parmağımızı kaldırdık. Üst işaret parmağımız basılı. Bu da ikinci oktav do. Şimdi ben notaları öğrendim. Birinci oktav notaları öğrendim diyorsunuz. Bundan sonra benim bunları etüt etmem lazım. Ne yapacaksınız? İlk başta şunu etüt edebilirsiniz. Tek tek inip tek tek çıkalım. Yani kalın do'dan başlayalım. Si'ye, hatta ikinci oktav do'ya kadar. Sonra do'dan geri inelim. Şimdi burada bir önceki, daha doğrusu iki önceki flüt nasıl üflenir de anlatmıştık. Sıcak nefes. Birinci oktav seslerimiz olduğu için burada sıcak nefes üflememiz lazım. İkinci oktav do'ya geldik. Ondan sonra şimdi burada notaları çıktık. Şimdi tekrar ineceğiz.
Flütünüz biraz ısınırsa daha temiz birinci oktav sesleri alırsınız. Diyaframınız da açılmış olur. Daha da güzel sesler alırsınız. Bu şekilde bir iniş çıkışlarımızı yapalım. İlk başta birinci oktav do, re, mi, fa, sol, la, si seslerinde. Bu da aynı zamanda do majör gamına denk gelir. Size de ödev olsun. Majör ve minör gamları nedir? Bu diziler hangi aralıklarla oluşturulur? İleriki derslerimde bunları da anlatacağım. Ve sizin flütte gelişmeniz için gamları bilmeniz çok önemli. Çünkü do majör gamında bastığınız tuşlar ile atıyorum sol diyez majör, fa minör gamında bastığınız notalar, bastığınız tuşlar değişebiliyor. Ondan dolayı da bunları bilmeniz önemli. Sahne alacak arkadaşlarım özellikle zaten hani yeni başlıyor. Amacı piyasada sahne almak. Geldi solist dedi ki ben dedi la majör tonunda söyleyeceğim parçayı. Şimdi onu bilmesi lazım. La majör tonu hangi notalardan oluşur? Ya da sol diyez ya da mi bemol minör hangi notalardan oluşur? Bunu bilmesi lazım. Bilmiyorsa bile bu diziyi bilip kendisi anında oluşturabilmesi lazım. İyi bir müzisyen olmak için bunları pratiğe dökmek önemli. Onu da zaten ilerleyen derslerde şimdi temel notaları anlatıyoruz. Ondan sonra arıza notaları da anlatıp daha sonra ara seslerdeki gamlara geçeceğiz. Bunlarla beraber ara gamlarda şarkılar çalacağız. Ondan sonra bu şekilde yapa yapa zaten siz de kendinizin nasıl geliştiğini göreceksiniz. Yani ben bir piyasa müzisyeni olduğum için piyasa şartlarına göre <laughs> hazırlayacağım sizleri. Elimden geldiğince. Takipte kalın. Bu videomda eksik gördüğünüz bir yer varsa yine de yorumlara yazın. Ona göre bir sonraki videomda o eksik geçtiğimiz yerlerde toplaya toplaya gidelim. Daha seri bir şekilde sizler de öğrenin. Ben de anlatayım. Teşekkür ediyorum videomu bu saniyeye kadar izlediğiniz için. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.